Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi gelecek. O zaman arkadaşlar şöyle arkadaşımın yanına ışınlanayım. Arkadaşımın adı bu arada Görkem. Görkem'in sunucuya girdim arkadaşlar. Yarın ya da akşam video belki gelir arkadaşlar. O da benim sunucuda gelir. Minecraft bölümlü. O zaman şöyle arkadaşımın yanına gideyim ben. Kime? Finaldak. Aga sen neredesin? Oy, adam ev yapmış. Oo. Adam ev yapıyor. İyi ya. Ev güzel. Köpeğini de buraya bağlamış. Güzel. Şöyle bakalım abi. Size de hem gösteririm. Chest'te ne var? Böyle şeyler var arkadaşlar. Şöyle çiftlik gibi bir yer yapmış. Güzel. Crafting table var burada. Da böyle bambular falan ekmiş abi. Güzel ya. Burada ne yapmış la buraya? Ağaç evi yapmış. Harbiden ağaç evi de yapmış ha. Kral. Harbiden yapmış lan. Üf. Güzel lan. Harbiden iyi. Tam burada böyle arkadaşlar. Dur Görkem'e videodayım yazın. Tam yazdık. Yatalım abi. Bekle, yatacağız şimdi. Lan what the hell? Okey. Bambular var la. Dikelim. Şöyle koyalım abi. Üzerine koyulmuyor muydu ya? Ya kardeşim. Gidin lan buradan. Git buradan. Git lan. Oğlum seninle uğraşamam ya.
Allah'ım yarabbim. Geliyor bana şey yapıyor ya. Ağaç keselim biraz. Şunları bir yiyeyim. Çok güzel. Envanterimde ne var abi? 25 tane kum var. 64 tane. Güzel ya, tamam. Şöyle şey yapalım lan Görkem ya. Şuraları genişletirsek. Dur bekle, pardon. Genişletirsek abi. Bekle bekle bekle. Ne oldu abi? Şöyle koyalım. Çıkış yap abi. Oy. Çıkış bura mı lan? Çok iyi. Burada abi köylerimiz var. Bunlardan market olur hem. Şöyle koyalım abi. Koy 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 koy. Güzel ya, tamam. Kır abi, şunu yanlış koyduk. Arkadaşlar serinin devamı gelmesi için bir 5 like gelirse devam eder arkadaşlar bu arada. İnşallah da gelir. Bakalım. Ne olacak? Size bırakıyorum arkadaşlar. Yakında kameralı bir video da gelecek arkadaşlar. Bu arada takipte kalın yani. Arkadaşlar koy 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 koy. Şunları dizelim arkadaşlar. Hem su zombileri falan da gelmez. Mükemmel olacak. Çok güzel olacak. Helal. Uhu, çok iyi adamsın adamsın. Ben bunlarla bir şeyler falan yaparım. Şuraya bir çıkalım abi. Şunu şöyle şey yapmayalım. Hem çiti kapatmış oluruz arkadaşlar. Hem zaten oradan birileri girmez. Şöyle şey yapayım da şey toprak bitecek.
Ah, tamam. Şu araları falan kapatırız. Şöyle. Başka yok mu ya? Evet, kum var. Kumla yapalım. Pardon arkadaşlar. Kıralım abi. Az kaldı zaten arkadaşlar. Sabırlı olun abi. Dur ya. Şöyle arkadaşlar bilerek oradan geçmedim bu arada. Heh. Tamam. Şunu da koyuver abi. Mükemmel oldu. Nerede dur ya. Bekle abi bekle. Lan yanlışlıkla basıyoruz bir şeyler arkadaşlar. Beğeni patlamalarını unutmayın arkadaşlar. Beğeni patlaması istiyorum sizden. Bu ne oğlum? Bu niye böyle olmuş? Bir dakika. Bunu kır, bunu kır. Bunları kır abi. Buraya bir ben şey yapacağım. Ya bir Alejandro git. Tamam. Ama kum koyarsak düşer. Abi. Bir dakika. Kum koyarsak düşer. Şuraya koymamız lazım. Ah lan dur bekle. Bir yerden kum almamız lazım. Şurada da kum diyorum ya. Şey toprak almamız lazım. Abone olun arkadaşlar. Abone lazım ya. 500 abone bir hedef. Yani 400 abone de olmuşuz. Sizlerden çok teşekkür ederim. İnşallah bu videoda telif yemez arkadaşlar. Bakalım. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Aldık ya, yeterli. Bayağı iyi. Bu arada yanlışlıkla koydum, neyse. Dur abi bekle. Ah, tamam. Tamam.
Okey. Şunu kır abi. Tamam. Bunu böyle yaptık, öyle öyle. Tamam abi. Chest'te bu arada kum falan var. Şöyle chest'te şu kumları falan bırakalım. Tamam. Bekle. Şunu bırak. Şunu bırak. Bırak. Tohumları falan bırak abi. Şunları bırak. Şunlar kalsın. Kahverengi yumurta mı? Bu ne lan? Kahverengi yumurta. Şey yapalım mı? Ne alaka lan? Neyse. Tamam. Chest böyle abi. Güzel yapmış orada evi. Harbiden iyi yapmış ha. Oraya da üst katı yapacak herhalde. Oha, adam yapıyor ya. Bakalım mı? Bakalım arkadaşlar hadi. Buraya ne yaptı abi bura? Tamam, şöyle bakalım arkadaşlar. Nereden çıkıyor lan? Ha, buradan mı? Bakalım abi ne yapmış? Çatı yapmış. Oha! Güzel yapmış ha. Güzel. Nefis abi. Nefis nefis, buraya da bir şey yapacak herhalde. Eline sağlık abi. Çok iyi yapmışsın. Nasıl oldu mu? Ben bir madene gidiyorum ya. Maden bulacağım abi. Ama gün batıyor ya. Ama ışık almadık. Işık almadık abi. Şey yapalım mı ya? Gece görüşü falan. Gece görüşü.
Gece yürüyüşü yapmayalım ya. Doğal oynayalım abi. Normal abi. Şunları da alayım bu arada. Evi süslemek için. Harbiden. Bu arada zombiler falan gelmiş. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ulan zombi geliyor. Eve geri dön abi, eve geri dön. Bas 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 bas. Ananı satayım, ne patladı lan? Ananı. Ananı avradını ya. Arkadaşlar creeper patlamış. Kır kır. Abi. Ananı. Oha ya. Neredeyim lan? Abi. Ha şuradan bir şeyler. Abi çok güzel. Çok güzel oldu o zaman bu. Abi çok iyi oldu. Oo. Ben buradan odun falan da kasarım lan. Güzel. Hem buradan şey çıkarım. Aha. Lan bunu al. Pandalara bir şey yapmayalım abi. Karpuzlar var burada bak. Karpuzları alalım. Tamam abi, bunları envantere koyarım. Burada kedi mi ne? Bir şey var burada. Şunları alalım abi, lazım olursa. O ne lan öyle? Yeni. Ha, boya mı? Ha, tamam. Mürekkep kesesi abi.
Abi Görkem oraları şey yapar, tamir eder herhalde ya. Ne oldu? Bu ne lan böyle? Bir şey değil mi? Bu altlara falan gidiyor mu? Burada bak bir şey ölmüş burada. Of. Kanka. Lan oğlum. Benim acilen gece görüşü vermem lazım kendime. Bir şey değil mi? Oğlum bu çok güzel oldu lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Siz 2 dakika bölüyorum, bir dakika. Aa, bir dakika. Neredeydi o ya? Heh. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Normal klasike dönelim abi. Durun arkadaşlar bir dakika. Şunları koyalım. Tamam, okey. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Canlıları kendine çeker. Kahve. İnsanlar kendine. Ha dur bir dakika. Abi gece görüşü. Ha. Dur abi. Efekt. Dur lan, şey yapmadık. Efekt. Etse. Hem size vermiş oluyorum arkadaşlar. Alabilirsiniz. Nikt. Hop şuradan aşağıdan tire. Visyon. Visi.
Ah abi. Abi çok iyi oldu. Abi harbiden. Oğlum. Buradan net falan bir şeyler çıkması lazım. Hı. Şunları alalım abi. Ver abi onlara. Çok zombi var ya. Ana ne avradına çok zombi var. Lan ne? Bakırları da alalım bu arada arkadaşlar. Bakırlardan eşyalar falan da yapılıyor bu arada. Yeni gelmiş. Ah be. Demir abi ya. Demir. Bana demir lazım. Hı. Şöyle abi. Oo bak hala gidiyor bu arada. Oğlum bu ne böyle? Şunları alalım arkadaşlar. Ana. Oha iki tane. Oğlum. Nefis maden bulmuşuz da. Şunları almam lazım. Bak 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 bak. Topa bak. Gelmeye çalışıyor. Abi canım kaç ya. Ya şunları ye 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 ye. Hah. Göremiyorum ya. Şu telefon şeyi de geldi.
Abartma be. Oğlum çok zombi var lan. Kaç kaç kaç. Ya abi yeter. Al işte öldük. Dur Görkem'in yanına ışınlanayım abi. Hı, Görkem. Ananı satayım. Hayır. <laughs> Ananı avradını. Ya yeter ya. La git. Lan git oğlum. Git ya. Harbi lan dur. Dur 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 dur. Ocağı şuraya koyalım abi. Hı. Demirleri bulduk arkadaşlar nasıl olsa. Çok iyi. Demirleri alıyoruz. Demir set falan yapacağım ya. Demir set lazım abi. Süslemeleri de yapalım şuralara ya. Mesela abi şuraya yapalım. Şuraya yapalım. Tamam. Bir şu kenarlara yapalım. Bu ne lan? Orman he. Orman. Onlardan yapmayalım. O zaman arkadaşlar şöyle kenara yapalım. Nereye yapacağız oğlum? Toprak yok. Ha şu kenarlara. Ah be. Hem biraz aydınlanıyor arkadaşlar. Şurayı kapatmamız lazım. Şey yok mu? Ha, şunu şey... Aa dur la. Onu almaya gerek yok ki. Ya abi. Dur dur dur.
Ya abicim nasıl ya? Öldüğümüz şeye bak ya. Şunu elde şundan al. Ne yapıyorsun lan sen buraya? Ha iyi lan iyi. Yap yap yap. Dur la time set daha yapalım. Ya abi bir salın ya. Salın ya. Ananı satayım, ananı avradını, ananı avradını. Time set die, time set die. Ya ne oldu? Ne giyiyor lan o? Ya Allah'ım ya. Nerede doğuyorum bir de ya? Bana ışın... Hayır! Şuna bak. Dur bekle, hemen düzelteceğim ben onları. Ne benim şeylere ne oldu harbi? 13 tane. 5 seviye olduk bu arada arkadaşlar. Ananı... Ya yapma ya. Ya. Lan bir yere gidin ya. Şunu taşı kır abi. Şunları ekle. Heh. Yapma ya. Ya yeter ya. Ne alaka? Ne alaka? Dur ya bekle. Ben buradan falan bir şeyler alacağım abi ya. Olmayacak böyle çünkü. Gel lan buraya.
Başımıza bela oldular ya. Tamam ya. Dur abi bekle. Dur bekle ya. Videoyu kapatayım mı diyeyim. Dedim. 28 dakika oldu. Aa dur dur dur. Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Dur ya ben bir şey yapacaktım. Oğlum. Ah ya. Set. Set yazıyorum, dur, demir set. Şunu yap. Tamam. Bir de şunu yap. Tamam. Arkadaşlar bunları yiyelim. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.